Hiç ferma yokmuş ama. Şimdi verdi falan diyor. Figo sesi kesildi ya, fermada mı? Ha, Figo fermada ha. Otun içinde. <laughs> Gel gel izliyor. Vuracaksan gel. Can yakmak istiyorsan gel. <laughs> Evet sevgili izleyiciler. Emektar Figo fermada. Figo. <laughs> Hasan geç, güzel bir çekim yapayım. Vuracaksan vur, beni katil etme.
Yok be, vur sen.
<laughs>
Vurma, olur mu öyle şey? Ben oradan buraya geldim. Ben doydum.
Sana gelirse atma. Şöyle çekeyim arkadaşlar.
Bravo.
Bravo amigo. Aha.
Bravo.
Birinciyi boş attım, yok bak. <laughs>
Ben sana dedim abi. O ibneler gelmeseydi sen daha burada.
Bravo amigo. A porta tella. <laughs>